Sağa bir sola zaten A M G.
Ahmet Hoca, senin için biraz alan boşalttım.
Hayırlı.
Vay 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 vay.
Oo. Yalnız Fight Pilot Guy'la karşı nasıl oynanacağını bilir. Çarpışa çarpışa adamın enerjisini bitirdin Ahmet Hoca.
Evet.
Vallahi. Oo.
Ee, yok. Yener. İlker yener. Dervişim gelene kadar gitmiş.
<laughs> Çaylar. Riyakar olmanın anlamı var mı? Seni sevdiğimde söyle yalan mı?
Oh yeah.
Ya. Bof! Patladı içinde.
İlker, haftaya ev ortamında bir buluşma var. Buralarda göremeyeceğim bizi.
Buraya gelmeyecek misiniz?
Yok. Macar, ha, Macar'ın evinde buluşacağız onu.
Vallahi. Nerede, yeri neresi?
Şirin evler tarafı.
Karşıya.
Herkes kollarını getirecek. Orada kapışacaklar.
Bir videolara at, ay, at abi videolara bakarım.
Kapış. Ya çekeceğiz video ya.
Ah bu kadar da.
Kapışacaklar derken herkes eğlenme amaçlı, amaçlı oluyor yani. Ev ortamında favori benim zaten. <laughs> Ahmet Hoca, bir gıdım canın kaldı hocam.
Bu ne ya?
Aa, <laughs> seri yumruğu vurdu.
<laughs> Ya.
Fazla hareket yapma dedi.
Devrim gelmeden.
<laughs>
Devrim gelmeden bir maç daha yapayım.
Nereye çay içmemiştik yani?
Çay getirecekler buraya zaten ya.
Çay getirecekler.
Onlar sigara içiyorlar ya, o yüzden
Vega ile pek oynamadık.
hemen dışarı kaçtılar.
Vega ile oynamadık.
Biz üçümüz çevreciyiz. Vega. İlker de Vega ile güzel oynar ha.
Bugün pek oynamadık.
Ya siktir git Allah'ını sikeyim, Allah'ını seversen. Orospu'nun çocuğuna bak.
Fight Pilot.
Şerefsiz.
Çok kötü yakalandık.
Adam siktir.
Bayıltamadım.
Siktir.
Ahmet Hoca çok hopluyorsun zıplıyorsun ha.
Heh, bu adamın olayı o ya.
<laughs> Evet, çok hızlı olacak. Zaten hızlı da sen kendin de hızlı olacaksın.
Biraz refleks hızlı olması lazım. Ben normalde refleks hızlı bir insan değilim ama.
Pandemi bizi zaten ref- refleksleri öldürdü.
Ah bu sefer olmadı be.
Refleksler öldü pandemide abi.
Aa.
Rüya adama kongroma açtırır abi.
Yemedi bu sefer. Ha, tam kaçıyordum. Tam da kaçıyordum.
Elleri çekelim abi. Buranın abi ha. Üç tane dışarı mı verdi? Üç tane bizim abi. Çaylar da geldi. Buranın. Çaylar. Ahmet Hoca.
Şey de gitti be. Tırmık da gitti. Gelen yok mu? Ben bir daha oynayayım o zaman.
Sen devam et hocam. İyi gidiyorsun. Çaylarınızı şöyle yanınıza alın.
Ben şey alayım ya. Sağ ol.
Eyvallah.
Şekersiz mi içiyorsun sen hocam?
Ha.
Ben de şeker içiyorum.
Biz, ben de şekersiz içiyorum. Tesadüfe bak. Üçümüz de şekersiz içiyoruz. Üçümüz de sigara da içmiyoruz.
Çayın tadı çıkmıyor ki başka türlü ya.
Ne güzel abi. Aynen.
Şerbet gibi oluyor ya şeker.
Ee.
Eyvallah.
Şekersiz tadın çayın şey, çayın tadını içenler bilir. He?
Ben on sene oldu, on senedir şekersiz içiyorum.
Ben de ya, ben de iki bin, iki bin ondan beri daha çok oldu.
Alıştım ya. İlk başlarda zor geliyordu. Sonra çok şimdi. Kahve falan da ben şekersiz içiyorum.
Ruyuları kapıştıralım bakalım.
Aha. Vay Ahmet Hoca. Refleksler biraz ölmüş olabilir ama iş bitmemiş he. <laughs> Aha.
İlk kolda Fight Pilot çok sessiz sedasız. Sakin bir oyun.
İlker hiç şey yapmıyor ya. <laughs> Sakin oynuyor, hiç yemiyor fake'leri.
Çok sessiz abi. İyi, tuşun canını yakmayacaksın.
Alışkanlık ya yani. Hızlı oynayınca daha çok hata yapıyorsun. Onu fark ettim o yüzden.
Tabii.
Çaylar Filiz.
Aa.
Çaylar şaşıcı kardeşimiz be.
Çok hızlı oldu.
Ahmet Hoca bir kendine oynayayım İlker'e karşı.
Gel oyna.
Şöyle yakışıklı, beni yakışıklı çeker misin?
Ya biraz geç atladım ya.
Tamam abi.
İlker çok dövme ha.
Yok abi estağfurullah.
<laughs> Senin canın sağ olsun ya.
Ya biz de, biz de alem dövüyor ya. Ne olacak?
Evet, başlıyoruz.
İşte.
Oo. Ne yaptın sen orada hareket yapmadın? Ben bir çocuğum.
Yok, Hooligan çekeceğim ama beceremedim.
Aa. Boş olsun oraya çekilir mi?
Ahmet niye baktı?
<laughs>
Almadı.
Kırmızı perfect mi oldu?
Yok. Oo.
Nasıl siktir?
Vay be.
Çok iyi.
İkisinde de aynı enerji oldu hemen hemen ha.
İyi yakaladı ya.
Çaylar Filiz. Oo, İlker, İlker'de de adam çeşitliliği çok abi.
Oo, Honda mı? Honda da sakattır ya.
Honda'nın yerinde Honda'yı almış.
Of.
Oo.
Taş kafa Honda.
Ok attı be.
Vay be.
Bunun menzil daha geniş ya.
Aynen.
Çok yüksek, ev uzun evet. Sen yukarıdan yumruk vurmuyor musun Çetin? Nasıl o yumruk şeyi kesiyor ya?
Vuruyorum. Vuruyorum, bilmiyorum, böyle bir yumruk şey.
Böyle kesiyor, aparkat olduğun yerde.
Kesiyor.
Vay be.
Ver. Kesmedi.
Her zaman değil yani, geç basarsan ken vuruyor.
Evet.
İnternet her zaman ken vuruyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Orada korunuyorum abi. Ya siktir git sen bana siktir ya.
O ne lan?
Vay be.
Bazen de kesmiyor demek.
Her zaman kesiyor.
Aynen.
Ama en azından ikide bir kesiyor. İnternette full ken.
Evet.
Pil düşük diyor Çetin.
Devam hocam, o çeker.
Kapat mı diyeyim?
Kapat be.
Heh.
Tamam.
Bir Blanka mı acaba?
Oo.
Blanka, Blanka da güzel.
<laughs>
O neydi ya?
Ne bileyim, Orike çekeyim dedim, yerimde zıpladı. Sonradan knockout. Baldrop tehlikeli abi.
Evet, yeterince yorulan var mı? O ne lan Balrog?
Ben varım. Ben varım yeterince yorulan.
Seni götürmüş. Ona
Vay be buradan. Helal.
seyirciler resmen uyuyor.
Vurup kapayım dedim, deneyeyim dedim.
Sen çayını içtin mi devrim?
Götürdüm. İç, içmeyecektim ama.
Dışarıda mısın? Niye? Sen çayla aran yok mu?
Ya çok içtim abi. Şimdi bir de tuvalet derdi çıkacak.
Burada var abi, yukarıda en tepede var.
Yukarıda var da temiz mi bilmiyorum ki.
Mescit var.
Görüyor musun?
İkindiyi de kılarız.
Tabii. Günah çok olan kılsın. Kap abi, kap abi.
Oo!
Oo. Çekil
Kombinezon diyorlar buna.
Çok güzel öldüm.
bakayım, çekil.
Güzel bir kombinezon oldu, evet.
Şimdi bakalım Balrog ve şey Bizon birbiriyle arkadaş mı, dost mu?
Bira.
Düşman mı?
Çayımın en güzel yerini alayım.
Dibini de al al. Şöyle kaydır. Ne renk istiyorsun müdür?
Fark etmez ya.
Böyle diyorum.
Yeşil yeşil, ha kırmızı. Sen oyuna konsantre ol, boş ver bizi.
Dayı koca koca gelmiş bayrak almış gene ya.
Neyi alacağım baba? Oynayamıyorum diyorum. Sen ne anlıyorsun ya?
Gayla al. Gayla al.
Gal de olmuyor. Onda da bir şey yok. Havaya zıplamıyor.
<laughs> Yere konmuyor, havaya zıplamıyor.
Bak şimdi abi yatıyor yatıyor sen beni yakalıyor şimdi.
Neyse Balrog'un da bizona karşı hiç şey yok.
Yok ya, ne?
Yok abi çok ters. Ona ağır kalıyor abi.
Şey yapamaz, kalkamaz. Çok ağır.
İlker bir blank al biz ona ya.
Elim yok diyor. Paketledim anasını satayım. Elim yok ya.
Ne yok? He.
Paketi yaptım.
Nereye gideyim? Seni gider gördüm.
Ya yeter lan sana niye geliyor amına koyayım? Jeton da yok.
Jeton var.
Nasıl yok?
Jetondan bahane bulma. Jeton dolu.
Jeton çuvalla var oğlum. Adam komple şeyi dökmüş buraya. Kasadaki jetonların hepsini.
yüz, yüz lirayla geldim oğlum.
Evet <laughs> yok. Dile kolay.
Jetonun kadar konuş.
Birer Uludağ daha giderdi aslında ama. Birer Uludağ daha olur mu acaba?
İçeri yumruk saydırmaya başladı köşede bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. Aa, aa. Az daha bayıltıyordum ben.
Yok buna yemiyor ki.
Oha. Tiklot.
Oy!
Oy. Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat.
O topu kesiyor, öbürü elektriği kesiyor.
Ay şu elektriğin arkasından vurması çok pis bir şey ya. Pislik resmen ya.
Kitleniyorsun.
İnsanı şey yapıyor yani, oyundan soğutuyor.
Gitti mi?
Şurada nasıl vurabiliyor abi ya?
Gitti.
Nerede abi?
Vuramaması lazım ya, mantığa aykırı yani.
Bir ufak açıyor.
Yok ebesinin nikahı.
<laughs>
Adam bir adamla bir oynuyor. Bir laf var ya. Bruce'un bir laf var ya. Diyor bin hareketi çalışana korkar, bir hareketi bir kere çalışana korkar. Bu adam sadece bunu biliyor abi.
Aynen, aynen. Adam bu yüzden oyundan şey çıkardılar bu karakteri.
Bunu yüzden değil mi abi?
Tabii ya. Bu abi İğrenç neden.
İhraç nedeni, ihraç nedeni ya. Ahlaka aykırı adamın oyun anlayışı.
İhraç. <laughs> Vallahi vallahi anlayışına aykırı, aykırı hareketler geliyor Bison'dan.
Abi ne abi ya? Nedir abi böyle ayıptır ya.
O yüzden
Abi,
Ha, hele şükür ya bak adam.
karakteri iptal etmişler ha.
elektrik taşak mıdır nedir? Nerede kullanıyorsun ya?
<laughs> Elektrik.
Vallahi.
Adam her şeyi kesiyor ya.
Ne bu? Sonra diyor ki beni hep yakalıyorsun bile diyor.
İlker Blanka olmadı.
Acaba jeton var.
Blanka deneriz ya.
Bir de diyor ki hep diyor şey yapıyorsun diyor.
Oha.
Diyor beni yakalıyorsun.
Avuç avuç jetonlar.
Abi başka ne yapayım?
Ne biçim adamsın amına koyayım.
Üstüne gelmezsin öyle gitti direkt.
Yarrak gibi oyun oynuyor ya.
Apo kes Apo kesene bereket kardeş.
Oynadığı oyunu sikeyim ya.
En iyi sen şey yaptın ha.
Ya arkadaş sen Bizon'la oynasan
En iyi sen anlattın.
Kesene bereket dayı.
başka bir bok olmadığını göreceksin.
Afiyet olsun. Nerede adam?
Ulan ben
Parası nerede?
Gelir ya, boş alalım.
biz ondan oynayacağım.
Abi.
Oynayacağım lan seninle biz ondan.
Ne yapıyor bu?
Ya şu adam geldi.
Geç abi.
Ha?
Adam nerede kapatıyor mu?
Kır kır bir şey.
Ha?
Kapatıyor mu?
Yok ya, kapatmaz ya, gelir.
Abi ikimiz daha hızlı kırardık.
Hep acaba ne üstüne gelir, ne bir şey yapar diye ne yapıyorsun abi?
Bu ne abi?
Ya hızlı basıyor ya.
Öyle yapabiliyor musun lan? Üstten alttan üstten alttan makas.
Lan düz oynamayı yeni öğreniyorsun, üstü altı diyorsun ya.
Yapıyor yapıyor.
<laughs>
Üstü altı diyor ya.
Adam mal bu ya, boşuna uğraşıyorsunuz.
otuz sene olmuş anca ileri geri ya.
Bunu çok diyorum ben diyor. <laughs> Aynen ileri ileri geri senin işin.
Ama iyi bak, ileri geri iyi yapıyor. İyi öğrendim bunu. Ha.
Abi her şey yalan, bu gerçek.
İleri geri olursa takla olursa gelsin.
İleri geri bizim işimiz. Ona.
Fakat
Sakat adam.
Ben Street Fighter'da ki ben sizin yanında öğrendim. Ben bunu oynamıyorum ki. Buraya geldim benim mecbur, başka oynayan yok abi.
mecbur ettiler seni, benim gibi.
Bir sene oldu diyorum.
Ben de ha, ben de.
Ben oynamıyorum ki abi. Sen biliyorsun ben buraya geldim oynamıyorum.
Ben de öyle.
Mecburen oynadık abi.
Ben de bir senedir oynuyorum ha.
He?
Ben gittik.
Adam başına yirmi senedir oynuyor mesela.
Neyi?
Bu oyunu abi.
Lan ben de en az altı yedi senedir oynamıyordum.
Daha çok.
Buraya geldim.
Yok hani sen eskiden oynuyordun, eskiden oynamıyordun.
Burası kapandı.
He?
Dursunlar şuradaydı. Öyle geldim de takılıyorum. Ben burada hiç oynamadım bile.
Siz kapışıyordunuz eskiden hatırlıyorum buradayken.
Asiktir.
Eskiden burada hiç oynamıyordum ben. Hep orada oynuyordum.
Ha orada orada diyorum mesela.
Orada oynadım. Bu kollarla hiç oynamadım ki ben. Bana kollar bak.
Yok oranın kolları nasıldı?
Abi yine vuramadık ya.
Kollar farklı. Bak ha.
Yok kolları o değil mi? Nasıldı abi?
Ah yarrağı yedik.
Oo.
İkinci makine var ya burada.
Dedim ya. <laughs> Yarrağı yedik.
Abi girdi mi abi?
Sagat'la da Bison'ı yenmek başarıdır abi.
Değil değil. Başarı değil işte, şey yapamadık, toparlayamadık.
<laughs> Başarı değil. Nedir abi? Başarısızlık mıdır?
Benim mallığım.
Aha.
Biraz daha sert. Biraz daha sert. Biraz daha sert. Bak o da kaçıyor.
Çünkü de o da işte bulamadım. Ya bir de şey var. Twitch'te hemen orada şey oluyor ya, yeşil oluyor ya.
Bu ne lan?
Bunu şeyle yapmışlar ya. Lehimle yapmışlar.
Vallahi sinek öldürür gibi havada kaptı.
İşte abi şimdi bir şey oldu mesela lehim yapıyor adam bir de. Zaten ona şey lehimli ben baktım açtım lehim yapmışlar.
O zaman sana neyin makinesi alacak?
Oy. Hı.
Yaptıracağım.
Dokandı.
Ay Kılçık Niyazi. Baydına baydın mı oynayayım lan sen de bir tane?
Ben bugün Maydanoz bayağı şeyini
Yakma kendini Adem abi.
Bayzına bayzına Ahmet Hoca halletti o işi.
bayağı hallettim bugün.
Ha o zaman ayrı. Bir de ben halletseydim.
Sen kendin oynayacaksın abi, ne Bayzını ya.
Yok abi kendi adam oyundan soğur yani.
Abi kendine en iyi adam oynuyor.
Kelle kelle.
Gerçi İlker Sagat'la yenecek gibi gözüküyor.
Bana da geliyor.
Bize gerek kalmayacak.
Bak kanalına.
Yok ya devrim ne yapar ne eder gene bir
Aha.
Ah siktir gittik.
Yo.
hile hurda yapar bir şey yapar.
Devrim moralmen çöktü abi.
Hah bitti işte.
Aha. Bir yedili daha.
Yaparsın komboyu.
Acele etme.
Abi nasıl başlasın ya?
Aa bunun için acele etmemiş ya. Vay seni uyanık seni.
Siktir ya. Ha siktir ya.
Son bir kere sonra
Bir rü, rüyü gider rüyü.
Allah Allah.
Yarrak gibi oyun oynuyorsun Adem abi.
<laughs>
Ama abi şimdi bu adamın oyun tarzını nasıl ifade edeceğim?
Nereden aldık bak?
Tamam mı? Güzel kelime, hani güzel kelimeyle ifade etmenin yolu yok abi.
Yok yok.
Başka bir kelime yok.
Tek yolu var, <laughs> onu söylediği gibi ben söylemiyorum da.
Niye biliyor musun yarak gibi?
Aynen abi.
Ya böyle gidiyor ya böyle gidiyor. Hiç çapraz yok.
Aynen abi, dümdüz gidiyor abi.
Siz yani.
Hani şekilde
Aşağı yukarı olmuyor mu aşağı yukarı?
Yok.
Şekilde onu gösteriyor.
şekilde tarife uygun yani, anladın mı abi?
Nasıl olmuyor lan? Kafasına çıkıp duruyorsun ya.
Dur gittik dur.
Aha.
Yanıyorsun Fuat abi.
İlker sessiz sedasız halledecek bu işi.
Ama İlker şey düğmeleri basıyor abi ya, kaçırma helal olsun yani.
Evet.
Düğmelere bastı şey yani. Hakim.
Şu açıdan alabiliyoruz abi.
Allah beni gidi.
Evrim aynen Asena gibi oynuyorsun ha.
Gittik. Heh.
Hayır senin.
Aa.
Şanssızlık abi orada var ya, çok şanssızlık yani.
Devrim niye hep iş şansa gelince senden yana oluyor bu şans
Şanssızlık abi.
Harbi ipnelik.
ya? He?
Şanssızlık abi.
Bu şans niye hep senden yana ya?
Harbi ipnelik.
Haksızlık bu abi. Aha.
Ana. Aa lan içimize girdi lan.
Dua et de başka yere girmedi.
<laughs>
Daha ne girsin?
İçine girdi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bacak.
Abi kelebek gibi uçuyor ya.
Bu neyse bayıldı. Ay bayılmadı lan.
Dua yedik ya onu.
<laughs>
Allah.
Ah şimdi bayıldı.
Aa bayıldı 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 bayıldı. O kadar da değil abi, o kadar da değil.
Salla salla belki bayılır.
Hayır ne yedik lan onu?
Ya aga ayırmanın taktiğini bilmiyor musun?
O zaten aynen aynen.
Görünmeyen buton, görünmeyen haluyu yedik
Tam bitti dedin ha.
Bir saniyede ayırıyor lan, taktiği bir öğrenemedim hala.
oğlum.
Bir saniyede ayırıyor.
Nasıl ayırıyor?
Üç tuşa basıyorsun lap diye ayırıyor.
Valla baysın mı?
Yok her adam fark etmiyor. Allah Allah. Tamam mı? Fight Club'da profesörleri var onun. Soracaksın öğreneceksin.
Ben anlamıyorum abi.
Adam hemen ayrılıp bir de horuken çeken var be. Heh, maçı alan var böyle. Ayırıp hemen şak diye vuruyor.
Öyle böyle anında ben yakalamayı diyorsun mesela vurmaya, tak o sana vuruyor bir de.
Şeydeki Grandmaster'daki Akuma gibi. Ayırıyor ya adam hemen ayırıyor, vuramıyorsun.
Ee? Aynen aynen aynen.
Niye bayılıyor ki o zaman abi?
Ne? Yok onu biliyor musun? Oynamıyor.
Yemez.
Alper.
Oo.
Vallahi dörtte adama.
Aa.
Son bir kere daha gidelim.
Yavaş.
Oyna abi oyna kafa kapısına.
Niye? Çünkü yavaş oldu mu arkada kalıyor herifin vulnerability'si.
Ya elektrik mühendisi gibi konuşma, elektronik mühendisi
Şimdi
Tuşlar dizilim güzel.
gibi.
tam masa Bison verdi hakkımı söyleyecek ya.
Utanmasan elektronik mühendisiyim diyeceksin.
Bison on amper çeker kırk amper. <laughs> Tamam mı? O nedir abi ya?
altmış kilo volt.
Ona göre sigorta koyun. Yoksa sigorta atar. <laughs> O nedir abi ya?
Ya sen geç taşa.
Allah'ım ya.
Sanki benim başıma asansör butonları şeyi yapıyorsun ya. Hayret bir şey.
Allah hiç.
Evet, son oyunu çekiyorum beyler. Şarjım bitiyor.
Devrimin olduğu maçları sil.
O nedir abi ya?
Yer açılsın Çetin.
<laughs> Devrim.
Helal hakkımı yer.
Oo.
Ha.
Abi bayıldı bayıldı.
Oo.
Aa. Neyse
Neyse hadi.
Ya hakkıydı adam.
oyun hakkını buldu abi. Onun hakkı da buydu abi aslında.
Ama yakalasa sikecektin yaralar.
<laughs>
Yakalasan hayır demezdim.
Yakalasa acımaz.
Yok yok hiç yok
Al orospu değilsin sen de.
<laughs> Yakalasa acımaz.
Adam ben haklısın derdi. <laughs>
Bundi.
Bir ara eli cebe eli cebe atıyor mahsus ki karşıdaki dursun diye.
Haydi.
Gitti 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 gitti.
Bitti oğlum bitti.
Yok bitmez bitmez.
Gitti dedi. Oyunu çıkarsa hiç değiştirdi.
Oyun ortada. Ha.
İyi geceler. İyi geceler.
Hayır, henüz son söz söylenmedi.
İyi geceler Türkiye. İyi yatışlar Türkiye.
Acaba ben bir tane.
Bu sefer oldu.
Dur lan lan lan.
Abi ben bana var.
Artı var.
Sayıda mı saymıyor?
Ben yenildi zannettim ya.
Apo daha bitmeden girmek istiyorsun ya, ne iş?
Ben, ben yenildi zannettim ya. Sevindim.
Yok, yenilmez o ya.
Sevindim yenildi diye.
Devrim bitti deme. Aha bayılttı bir de.
Oo.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Geç lan.
Aha bir daha bayılttı.
Bu nedir lan?
Bir daha ver.
Bu Allah'tan reva mıdır? Müslüman olsa bunu yaparım ya.
Yani.
Yok ya. İşte bu yüzden insanlar sinir sahibi oluyor.
Dur abi. Abi.
Ya rakip oynuyorsun Ahmet abi. <laughs>
Seni yakalayacağım ama niye yakalıyorsun deme. Abi bunu hak
Ne?
Kim?
ettin.
Sırf vur kap yap.
Ya.
Sırf vur kap.
Böyle abi abi.
Yok lan adam bilerek yavaş oynuyor.
Arkanda ben varım Apo.
Kim?
Niye yavaş oynuyor?
Nasıl abi?
Yavaş oynuyor.
Onun tarzı öyle abi.
Normal, benim tarzım öyle ya.
Ya herkes farklı ya.
E yer, bizon yer adamı.
Çaktırmadan oynuyor abi, çaktırmadan.
Nasıl yer ya?
Devrim senin tarzını sikeyim.
<laughs> Oğlum var ya.
Stilini sikeyim amına. Tarzını stilini sikeyim.
<laughs>
Stilini sikeyim Sito.
Abi ne, ne yapacağım ki bizon yani?
Aa bu nedir abi ya?
Sürekli aduket mi atacağım?
Tarzına sokayım Sito.
Yanlış abi o.
Aa, Apo da başladı çıldırmaya.
Apo ne yapıyorsun sen? Apo.
Abi ne ara durdu bu adam ya?
Hani vur kap yapacaktın Apo?
Dur daha sırası var.
Ben, ben sana diyorum ondan yanlış oynuyorlar farkında. Sürekli aduket atamazsın orada.
Apo sinir sahibi olursun kardeş, bununla oynama.
Yok öyle bir şey.
Yok yok ben yapacağım ya.
Ya şeyde Fight Club'da çıkıyor valla.
Yolunu bulurum ben onu.
Atamazsın abi, orada atarsın, burada atamazsın ya.
Lan Devrim yağlı jetonu hazırladım.
<laughs> Isıttın mı?
Yağ takviyesi yaptım amına koyayım.
Isıttın mı?
Pres yağ sürdüm.
Ya abi zıplayamıyor oradan ya.
Aha. Aha.
Apo gideceğim kardeşim, bekleyerek zor. Yani gir ileride.
Güzel güzel.
Hile yapıyorsun.
Oradayken fayda.
Ya abi ne ara geldi sana ya?
Apo kamışı yağlamış.
Ya yemin ederim şöyle basıyor burada ya.
Bak ya, Allah Allah. Fantazi deniyor bir de utanmadan.
Ya bu nasıl hastalıktır abi ya?
Tak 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 hadi yallah.
Bu sayılmaz abi dur ya. Kendi, kendi alacağım.
Neyi saymaz lan, birden başlıyor.